Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda U S S Nemesis'i oynayacağız. Nemesis'te bir top, iki bomba atar, iki tane saldırı uçağı var. Bir tane avcı uçağı, bir helikopter, sekiz otomatik top ve sekiz hava savunması var. Evet, birinci topumuzda birisi şu H P C yirmi dokuz, A S V Rocket, Kill Switch, J H H X X, J elli Trident, C H bir, Rapid Fire, iki tane Rapid Fire. Rapid Fire'ler iş yapacak. Oerlikon ve Anzac olmak üzere toplamda bayağı bir tabii ki neyimiz var? Güçlü saldırılarımız ve savunmamız var. Evet, görmüş olduğunuz gibi full efsanevi değil ama efsanevi ve epikler karışık bir durumda. Evet, videomuza başlamadan yorum yapmayı, like atmayı, like please, abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım çünkü çekilişlerde bildirimler lazım olacak. Hadi maçımıza geçelim. Evet, şöyle bir rakiplerimizi gözden geçirelim. Güzel. İki tane bunda saldırı uçağı var mıydı eskiden hatırlamıyorum. Önce rakiplerimiz şöyle uçak gemisi oynuyorsak rakiplerimizi aramaya çıkmamız gerekiyor. Ama ben yanlış yere gittiğim için bir tık sıkıntı. Bu uçak biraz yavaş mı gidiyor ya J elliler? yedi yüz hızla gidiyor. Tamam, rakiplerimizi bulduk. Şimdi saldırıya geçme zamanı. O ne lan, öldüremedim helikopteri. Bayağı ilginç. Güzel fişek. Benim J H elliler ne durumda? J H H X X'ler. Bu top ne alakaymış ona bakacağız şimdi.
Bayağı top iyiymiş. Saldırıyoruz da. Bayağı bir top atıyor bu güzel. O füzeler çok işe yarıyor. Kaçamadım. Neyse. Bir manevra yapmayı düşündüm ama olmadı. Şimdi şurada adam var. Ben de sekiz tane. Bunlar bir savaşsınlar kendi aralarında. Cık. Öldürmeydin iyiydi. <clears throat> Üf be, devasa. Devasa bir uçak gemisi. Şöyle devasa bir uçak gemisi. Tamam. Bakalım ne yapacak? sekiz tane top var bende. Topla vurmaya başladı. C H birimi öldürme lan. Bakın topları nasıl hasar veriyor ona. sekiz tane otomatik top var oğlum. Çıkın uçaklar. Yoksa öleceğiz. Bu güzel. Sıra diğerinde. Birbiriyle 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 birbiriyle.
Kilwitch, evet. Şimdi ise saldırı uçaklarımızı değiştirelim arkadaşlar. Bir de onlarla deneyelim. <clears throat> Evet, selam arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi bir tane Monarch taktım, bir de P K X taktım. Type on iki, Su otuz yedi, sonra Avcı uçağı yine aynı. Yine sadece otomatik topları değiştirdim ve hava soğumasını birazcık değiştirdim. Bakalım nasıl oldu. Çünkü altı, yedi, sekiz tane hava soğuması var. sekiz tane otomatik top var. Hadi diğer oyuna geçelim hemen. Şimdi şunları salalım şimdi. Uzay gemisi gibi lan bunlar, baksana. Güzel öldü. Güzel hasar veriyoruz ya. Oğlum biz Veriki falan dinlemeyiz. Ben Terminator'ım. Fişek bastı, kötü oldu. Fişek basması kötü oldu. Fişek basması gerçekten kötü oldu ve adamı öldüremedik o yüzden. Ama şimdi öldüreceğiz arkadaşlar, rahat olun. Bunu şimdi icabına bakacağız. Şöyle. Güzel. Sen nereden gelmeye çalışıyorsun? Ay, oradan mı geliyorsun sen? Gelemezsin oradan. Bana iyi hasar verdin ama gelemezsin. Bu uçak güzel ya, Type on. Çok beğeniyorum onu. <clears throat> Fazla gitme, oradan uçaklar çıkmayacak şimdi. Şimdi sıradaki gemileri öldürme zamanı. Şimdi bir tık daha geri çıkmam lazım. Bir hedef görmem lazım. Gördüm. İ-, gördüm. Üf, çok iyi vurdum da. Üf be, öldürdü be. Bu az önce taktığımız otomatik top bayağı iyiymiş ama. Baksana kaç vuruyor. Bayağı iyi vuruyor ya. Seni otomatik toplarla öldüreceğim. Kötü oldu. Otomatik toplar yukarıya mı sıçıyor? Aa, yukarıya da ateş ediyorlar. <laughs> Otomatik toplar mı ateş ediyor yoksa şey mi? Civ. Yamato Aegis perişan etti bizi ya. Uçaklarımın ha, Type onlar var doğru ya. İki tane saldırı uçağı koymuşlar. Bayağı iyi olmuş. Önceden tek saldırı uçağı vardı herhalde ya. Adamda lazer de var ya. Baba kaçar, bundan ölmemesi lazım. Kaç kaç kaç. Aegis'i öldürmemiz lazım. Öldü mü yoksa Yamato Aegis ya? Ölmüş herhalde. Fişeği basmayacaktın oğlum, ben gördüm her şeyi. Fişek bastığını gördüm.
Böyle nişan alamıyorum. Amanın ya Rabbim. Uçaklar yardım etmeniz lazım. Alo uçaklar. Aa, bu hava savunması nasıl ateş ediyor gördünüz mü? Hem toplar hem de hava savunması acayip böyle top gibi, böyle hani değişik şey gibi ateş ediyor. Benim sal denizaltı artık ya. Ama füzeyi tutamıyoruz, evet o var. O sıkıntımız var. Füzeyi tutabilsek çok iyi olacak. Yamato Aegis hala öldüremedim ya. O beni öldürebilir. Yamato Aegis bayağı problem o. Dur bakın hava savunması, bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu civler var ya, pazarda satılan civler. Bu şekilde bir hava savunması sağlıyor size. İyi de hasar veriyor bakın. Bayağı iyi ya. Size saldırma zamanı geldi. Aa, ne yazık ki öldük arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi. Ama iki milyon, iki milyon hasar vermişim. iki tane gemiyi öldürmüşüm. Bu kadar yani, adamlara bak elli, elli K, yüz yetmiş K. <laughs> Ama güzel yani, bu hava savunması efsane bir şeydi görmüş olduğunuz gibi. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.